Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber müthiş bir videonun karşısındayım. Ve yanımda kim var? Hop, Berat var. Ve arkadaşlar şu an size ben şöyle bir şey söylemek istiyorum. <laughs> Yani ben artık Brawl Stars'ı bıraktım. Hani hep oyun videosu olarak Brawl Stars çekiyordum ya. Artık Brawl Stars videosu çekmeyeceğim. Bundan sonra ne çekiyorum hemen gösteriyorum size. Hoppa! Tabii ki de FIFA Mobile. Bu böyle arkadaşlar, burada benim telefon. Burada Berat'ın telefon. Sizler için para kastık. Benimki şöyle tam göremezsiniz. Benimki 34 milyon işte, yani 34 bin milyon. Berat'ınki ise 21 milyon. Şimdi sizlerle beraber bunları harcayacağız. Pazara gidip bir şeyler alacağız, değil mi Berat?
Evet arkadaşlar, ben biraz kasacaktım galiba. Yani kasacağım işte. Kasacağım.
Oğlum videodayız, nasıl kasacağım? Daha kasamazsın. Arkadaşlar Berat şöyle bir şey yapacak. Berat sen o Kostiç'le yapacaksın değil mi şeyi ya?
Aynen.
Arkadaşlar bu arada ilk 11'i Berat'ın. Berat tamam sen yap onu. Tamam boş ver ilk 11'i. Arkadaşlar bu arada benim ilk 11'im şöyle.
Benimkini de göster, tamam mı?
Ha seninki de gösteririz. Şöyle Santrafor'da Pele var. Böyle yani 104 genim. Bono 104'lük kaleci. Berat'ın da şöyle çekil Berat. Koy telefonu şuraya.
Arkadaşlar ilk
Evet çık.
defa bir onunla kuzenimden geliştim yani.
Evet böyle Santrafor'da Neymar var arkadaşlar. Onun da kalecisi benim gibi Bono. Ve ne yapacağız maçım ne diyeceğim harcamaya geçiyor. Oğlum şu telefona bir dokunma, dokunma şuraya koy.
Arkadaşlar ben şimdi takas yapacağım.
Sen takas yapmayacaksın. Yok.
Yapacağım.
Ha aynen. Para şeyi takası yapacak arkadaşlar Berat. Yap Berat, çık. Gir mağazaya. Bir elini çeksene.
Mağaza değil, takas takas.
Elini çek. Kuzen sen yapamıyorsun ki. Bekle.
Ya.
Evet arkadaşlar şöyle daha rahat görüyorsunuz. Bak böyle daha rahat görüyorlar. Heh.
Aynen.
Böyle hiç dokunma. Böyle yap. Evet, altyapıya giriyor arkadaşlar Berat.
Tamam. Şu takas dedim.
Buradan ha o değildi. Ha aynen oydu. Ha, o değilmiş. Bu da buydu lan.
Ha, diğer ilk onu.
Ha diğer ilk 11'i. Şu elini çeksene. Heh. Tamam şimdi yap.
Bir dakika dur, çıkacağım.
Çıksın. Çıktı arkadaşlar. Kostić diğer ilk 11'inde de vardı herhalde.
Ben de şeyden çıkayım.
Daha harcamaya geçemedik arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Evet. Şu an bir Berat o harcama para takasını yapsın. Sonra zaten sizlerle beraber hesapları coşatacağız. Değil mi Berat?
Aynen. FIFA oynayanlar kendini yorumda belirtsin.
Evet. Oldu değil mi Berat? Kostić var burada. Onu da değiştir. Evet, onu da Kostić'i de Götze ile değiştiriyor arkadaşlar Berat. Çık Berat hemen. Ben hızlı hızlı istersen şey yapayım. Şöyle çıkıyoruz arkadaşlar. Benim elim bu arada bu. Uhu. Şöyle hemen takas.
Takas.
O gerisini sen yap.
Altyapı. Hemen.
Altyapıdan evet oydu. Ya direkt abi. Heh. Evet yapıyor arkadaşlar Berat takası.
Tamam. Geldi.
Ve onun da tam 20 değişmedi.
Bir.
Hala 21 bin arkadaşlar.
Değişmedi abi.
Ama bir şey olmaz. Ana yere gel Berat. Şöyle bir güzel şöyle çekeyim.
Tamam.
Çık bir. Çık. Koy telefonu oraya.
Ve arkadaşlar pazara gidiyoruz.
Şimdi değil, bekle şöyle. Abi bu nereye girdi? Ve böyle arkadaşlar. Şu an anadayız. Ana yerde. Arkadaşlar şu an ben şu kırlenti çekelim. Direkt. Heh. Böyle daha rahat. Şimdi arkadaşlar ilk benden girelim pazara. Sonra Berat'tan girelim pazara. Şimdi ben ilk olarak kuzen sen şey yap. Bir şey almak istiyorsan söyle bana. Sonra ben hemen çekeyim onu, tamam mı?
Tamam. Hı hı.
Arkadaşlar ben Neymar almak istiyorum. O yüzden ilk ben kendimi çekeceğim. Burada kendi telefonu. Kendi telefonumu. Benimkini yani. Berat sen oradan ara. Bir şey almak istiyorsan arkadaşlara gösterelim, öyle alalım. Tamam mı?
Tamam. Tamam.
Buradan Neymar yazıyorum arkadaşlar.
Ben burada arkadaşlar ne alacağım sizce? Tabii ki de Pele alacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar Berat Pele alacakmış ama nasıl alacak? Evet arkadaşlar benim istediğim Pele, ay Pele diyorum. Neymar bu. Bu Neymar'ı 3, 2, 1.
Arkadaşlar ben o Neymar'ı aldım.
Hayırlı uğurlu olsun. Aldık arkadaşlar.
Arkadaşlar ben o Neymar'ı aldım biliyorsunuz. Gösterdik hatta videoda.
Evet ilk 11 Berat'ın ilk 11'indeydi.
Kuzen Pele dedik, çıkana bak.
Hocam bu ne? Arkadaşlar Berat Pele demiş, çıkana bakın. <laughs> Evet arkadaşlar, ben buradan arama...
O kuzen.
Aa, emirlerim diyor. Ve buradan Neymar'ımızı alıyoruz arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Değil mi Berat?
Aynen.
Ve ha kuzen bak, bunu videonun sonunda demeyelim, şimdi diyelim. Arkadaşlar bu videoya 15 like gelirse bunun devamını da çekeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Böyle para kasıp yine alacağız böyle. Hem siz keyifli keyifli izliyorsunuz, biz de bir şeyler almış oluyoruz. Değil mi Berat?
Evet arkadaşlar.
Burada Alisson var. Tabii ki de onu almayacağım çünkü Bauna var.
Arkadaşlar ve sizlere bir şey diyorum. Bir şey diyorum ve
Sen bir şey almak istiyorsan söyle, tamam mı? Aa arkadaşlar ben bir şey almak istiyorum. Messi de almak istiyorum. O yüzden aramaya direkt Messi yazacağım.
arkadaşlar ben bir şey yapacağım. Şu an arkadaşlar 108'lik santrafor Alvarez mi alayım yoksa Martinez mi alayım? Siz karar verin.
<coughs> Ne?
108'lik kaleci Martinez mi yoksa 108'lik santrafor Alvarez mi alayım? Siz karar verin.
Bence şey al. Bunu al.
Alvarez mi?
Evet, hayır.
Martinez.
Kaleci Martinez alsın arkadaşlar.
Hayır arkadaşlar, bence Alvarez'i alayım. Daha iyi olur ya da başka bir şeye bak. Mesela
Tamam sen kendin al kuzen ya. Bize niye soruyorsun değil mi arkadaşlar ya? Biz kendimiz burada alalım Messi'mizi ya.
arkadaşlar Otamendi almak istiyorum ama
Bakalım Messi'mize. Kanka, ay kanka diyorum. Kuzen sen bir sus. Bekle ben bir alayım şeyi. Oha. Yuh lan 42 bin ne? Oha arkadaşlar ben Messi alamıyorum herhalde. Yuh fiyatlara bakın. Şu Totti'deki 109'luk Messi 42 milyon yani. Bir de şurada bu Messi var. Bu da 19. Abi bunu alırsam zaten direkt 1 milyon kalır ve video biter. O yüzden bunu alamam arkadaşlar. O yüzden ne alayım kuzen? Ronaldo alayım. Ronaldo alayım. Aynen arkadaşlar. Ronaldo alacağım.
arkadaşlar ben buradan bir şeyler alacağım ve bakalım.
S. Şimdi gel.
4 milyona Van Persie alıyorum.
Dur dur. Hayır hayır dur. Evet arkadaşlar. Şimdi senin şeye geldik. Van Persie alıyor arkadaşlar Berat. 107'lik.
Ve 17 milyon kalıyor arkadaşlar jetonda.
Geriye de 17 milyon TL'miz kalıyor. TL diyorum. <laughs> Arkadaşlar Berat'ın takip listesi bayağı ama bayağı fazla. Yani buradan bence Ronaldo'yu alalım abi.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Aa emirlerim diyor arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar Van Persie geliyor.
Buradan Van Persie'yi ve aldık.
Takip listemden. Sen bak bir şeyler.
Tamam.
Evet.
Arkadaşlar ben buradan
Arkadaşlar benim burada 20 milyonum kaldı abi. Ben 20 milyonla ne alacağım? Allah aşkına ya.
arkadaşlar 3 milyona Beşiktaşlı bir defans almak istiyorum ama 10 milyonum kalıyor.
Ki
Roman Sayıs ama istemiyorum ben bunu. Başka bir şey alacağım.
aynen alma alma. Yok alma.
Almayacağım zaten.
Şimdi arkadaşlar
Arkadaşlar 108'lik Minson alabiliyorum. Ve almak.
alacak mısın gerçekten? Video biter abi.
Arkadaşlar aynen video biter.
Yok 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 bitmez bak benimki var ya. İstersen alsan. Ama biraz ucuz bir şeyler al ki böyle yavaş yavaş. Hemen hemen bitmesin.
Arkadaşlar Van Persie'yi aldım.
Evet arkadaşlar yani bir dakika sen bir sus. Ben bir şey almaya çalışacağım burada bir dakika. Tamam mı kuzen?
Tamam.
Sen orada düşün bir şeyler. Arkadaşlar ben buradan 20 milyon yani böyle ne alabilirim acaba? Ne alsam? Aha burada Weghorst var arkadaşlar ama 23 milyon olduğu için alırız biz onu. Çok alırız yani. O Weghorst'u. O yüzden tekrar basıyoruz. O Maignan var kaleci. Arkadaşlar ben şöyle bir şey yapacağım. Şimdi hani benim kalecim Bono'ya. Bono'yu satacağım, başka bir şey alacağım abi. Bono ne ki abi? Yani Bono çok bir şey değil. O yüzden başka bir şey alacağım ben.
Arkadaşlar bana göre Baur'u çok özel. Çünkü Alisson'la Schmeichel'ı değiştirdim.
Arkadaşlar ben fena bir şey yapacağım. Aklıma çok güzel bir şey geldi. Buradan Martinez'i alacağım aga ben. Burada Martinez vardır inşallah. İnşallah inşallah inşallah. Yani bak burası iyi bir yer. Burada Martinez olması lazım. İlla vardır yani. Aa var. Ama 100... Eyuh. 48 milyon ne?
Güzel takip. Arkadaşlar takip listeme girdim şu an.
Ya yok arkadaşlar ya. Durun arkadaşlar ben bir durduruyorum. Evet arkadaşlar durdurdum ve şey yaptım. İlk olarak Berat'ın şeyine geldim. Çünkü benimki bayağı pahalı bir şey. Ve video hemen bitebilir yani. Anam. <laughs> Düşüyordum. Pardon arkadaşlar az daha küfür ediyorum ama küfür olmuyor. Buradan Berat Ronaldo.
Arkadaşlar satın ala basacağım. Ve bastım arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada siz yanlış anlamayın, ben ananın demedim. Değil mi Berat?
Aynen.
Ananın demedim. An dedim. Aman dedim. Aman işte bir şey dedim ama küfür etmedim arkadaşlar. O konuda düşünmeyin yani.
Arkadaşlar 7 milyon kalıyor. 7 milyon kalıyor.
7 milyon kalıyormuş arkadaşlar. Emeğlerimizi geliyoruz ve buradan Ronaldo. Gelelim benim şeyime. Benim şeyimde, şeyim. Acaba hangi şeyime? <laughs> Buradan arkadaşlar bu Martinez'i ben alıyorum aga. Aga aga. Aga alıyorum ve Aldım. Bitti arkadaşlar, bu kadar kolay ya. Bu kadar kolay abi bir tane kaleci almak. Bu kadar kolay. Ama tabii ki de milyonlu olması lazım.
Arkadaşlar ben buradan ne alabilirim acaba? 7 mil bak.
Aa, ben geliyorum bak. Berat. Ben emirlerime geldim. Bak benim çok az şeyim kaldı. Arkadaşlar milyonuma bakar mısınız? Milyonuma bakın Allah aşkına.
Arkadaşlar bende daha bu kadar var.
Bak ben Martinez'i alacağım. Bak ben fena harcadığım için bende bu kadar kaldı ama Berat az harcadığı için Berat'ta 7 milyon kaldı. Yani ama bende 1 milyon olabilir. Yani benim için video bitmiş oluyor. Bana göre. Yani Berat için bitmiyor. Aha! Emirler geldi arkadaşlar. Ve buradan alıyoruz Martinez'i. Bravo, alkışla. Oyuncularımdan da tabii ki de bunu satacağım. Bunu satmayacağım. Bunu da satmayacağım.
Arkadaşlar ben
Arkadaşlar ben <laughs>
ne yapacaktım ben?
104 gel. Bir dakika abi, dibine girmişiz telefonu. Anam. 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 Bak bu yine geliyor. Anam anam diyorum, geri geliyor arkadaşlar. Bu Bono'yu buradan değiştiriyoruz ve yerine Martinez'i koyuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 104'tü. Otomatik kur diyorum ve 106 gen oluyorum arkadaşlar. Tabii bunu buraya koyuyoruz. Şuraya bir tane Ronaldo almak istiyorum ama tabii ki nasıl alacağım? Bütün her şeyi satmam lazım abi. Abi ben niye böyle bir şey yaptım? Almıyorum arkadaşlar. Ben de Berat gibi 104'lük Ronaldo'yu alacağım. He, olmaz. Bono'yu geri koyuyorum. Başka bir şey yapacağım.
Arkadaşlar çok büyük bir hata yaptı. Ben o yüzden dedim Bono'yu satma diye.
Aklım başıma geldi arkadaşlar. <laughs> Şimdi buradan abi böyle şey oluyorum. Dur ya, bu kırlenti geri koyacağım. Oh, şarjımız 15. Dırır. Ama bir şey olmaz.
Arkadaşlar bir türlü.
Arkadaşlar sen kuzen sana bir şey olduğunda gel, tamam mı?
Tamam. Arkadaşlar Ronaldo'yu geri bıraktım. Başka bir şey almak istiyorum ben.
Ben de öyle yapacağım. Bak ben Ronaldo alacağım. Hem de o 105'liği alacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar
Ya bir sus bir. <laughs> Arkadaşlar ben oyuncularımdan satacağım bunu.
Satıyorum ve arama yerine gidiyorum. Bakın. Sizin için ne yapıyorum arkadaşlar? Sizin için ne yapıyoruz yani Berat'la? O yüzden 15 like gelsin yani. Değil mi Berat?
Arkadaşlar 15 like az bile yani. Atın yani.
Atın abi bir şeyler ya. Atın. Ve derken emirlerimden jetonları alıyoruz. Alıyoruz. Woohoo! Ve milyonlarımız tekrar uçuşuyor. Milyoner olduk tekrardan. 16 milyon oldu. Arkadaşlar. Oha, aklıma müthiş bir şey geldi.
Arkadaşlar benim
Arkadaşlar benim <laughs>
19 milyonum olacak.
16 milyonum var şu an ve hangi kaleciyi alacağım şu an bilmiyorum.
Benim kaleciye ihtiyacım yok arkadaşlar ama bir dakika. Şu an birazdan 19 milyonum olacak.
Arkadaşlar ben şu Neuer'i alacağım. 12 kalıyor. Oradan da şey alırım. Bir dakika, 7 kalması için bir dakika. Ben Lloris almak istiyorum. 16'dan 8 çıktı. O kaç o 9 oluyor. Öyle olmuyor. Aynen öyle olmuyor. Bir dakika.
Arkadaşlar ben
Dur bir dakika, o zaman ben şeyi alırsam. Ederson aldım 7. 16'dan 7 çıkarsa. Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika, ben matematiksel hesabımı yapıp geliyorum. <laughs> Arkadaşlar ben matematik hesabımı yaptım. O yüzden Ederson'u buradan alıyoruz. Alıyoruz da alıyoruz. Abuzetler kanlı bacak yapıyoruz. Şaka yapıyoruz. Arkadaşlar burada geliyoruz, Ronaldo alacağız. Ronaldo, Cristiano.
Arkadaşlar ben
A geldi. Oyuncuyu al diyorum. Oy arkadaşlar benim IQ'm müthiş bu arada. Ben buradan ne yapacağım? Tabii ki de Bauno'yu satacağım. Tabii ki de ne yapacağım? Hemen geliyoruz ilk 11'e. Bono'yu değiştiriyoruz. Ederson'u koyuyoruz kardeşim. Bu kadar kolay ya. Bu kadar kolay ve 9 milyonumuz kaldı arkadaşlar bu arada. 9 milyonumuz var. Şu an Berat'la birbirimize şaşıramıyoruz değil mi Berat? Çok değişik bir şey yapıyoruz şu an.
aynen.
Evet, Bono yine tekrardan şey koyacağım arkadaşlar. Siz göremiyorsunuz ama az sonra her şeyi çok net göreceksiniz. Evet. Şimdi arkadaşlar şeye geldik. Pazara geldik. Ronaldo'yu alacağız. Ronaldo. Ronaldo kardeş. Ronaldo dedik. Buradan Ronaldo'muz geliyor. Ve geldi. Bunu alıyoruz arkadaşlar.
Aa, ben niye bunu satmadım hocam? Hocam ben Bono'yla değiştirdim, o zaman niye bunu satmadım? Değil mi ya? Benim de akıl fikir var ama yani biraz acık çok çalışıyor benim beyin arkadaşlar, kusura bakmayın.
Unutkansın.
Yok. Unutkanla bir alakası yok. Beyinle bir alakası yok. Geldi jetonlar. Jetonlar geldi.
Arkadaşlar çok büyük bir hata yaptı.
Arkadaşlar jetonlar geldi. O çok tipsiz bir yüzüme baktınız. Dediniz ki bu nasıl tip lan dediniz. Ama bir şey olmaz. Arkadaşlar. Buradan ne yapacağım ben? Bakın iyi izleyin arkadaşlar. Müthiş bir şey yapacağım ben.
Arkadaşlar ben biraz da size çok iyi bir şey göstereceğim. Ve o biraz size göstersin.
Alıyorum. Aldım. Aldım abi. Ronaldo'yu da aldım. Ve bu iş burada bitti aga. Video bitiyor arkadaşlar. Görüşürüz. Dermişim tabii ki de. Emirlerime geldim. Bu alınacak. O zamana kadar biz Berat'a bakalım. Gel bakayım buraya Berat.
Hay. Arkadaşlar ben ilk 11'lerimde
Bekle bekle. Şu an seni çekmeyeceğim.
tamam.
Tamam ya bir de. Şunu şuraya koyayım. Hayır dur dur. Şunu şuraya koyayım. Bunu buraya koyayım. Buna yala puçinki yapayım. Ya da yala puçinki yapayım. Neyse tamam boş ver.
Arkadaşlar
Geldik buraya. Arkadaşlar benim 131 kaldı ya. 131 kaldı. Milyon kalmadı ama 1000 kaldı. O yüzden benim için video bitiyor. Hadi yallah poçinki. Evet arkadaşlar bitti. Benim telefon bitti video. Bitti video. Geldik Berat'a. Berat için video bitmedi. Berat hemen bir şeyler yapalım çünkü bak 19 dakika oldu, kaldırma sonra bak.
Arkadaşlar bunu değiştiriyorum. Ve 107'lik 106'lı değiştiriyorum arkadaşlar.
Kuzen hadi 17'ye de bir şey al, hemen bitirelim videoyu.
Tamam. Bekle. Ben şunları değiştirdim arkadaşlar göstereyim.
Hay ben ya değiştirme, sonra değiştirirsin zaten, otomatik kur dersin ya. Git pazara.
Ya kuzen bir dur.
İyi arkadaşlar, Berat'ın yüzünden videoyu kapatıyorum. 15 like atmayı ne? Abi girmiyorsun ki ama.
2 dakika bekle bir ya.
Ha 2 dakika böyle. Arkadaşlar boş verin ya. Boş ver. Görüşürüz. 15 like atmayı unutmuyorsunuz değil mi Berat?
Aynen.
15 like gelirse bir videoya bunun gibi ikinci video geliyor. Haydi bay bay. Evet, Berat bir şey diyecekmiş.
Siz atana kadar biz kasmış olacağız.
Yani siz 15 like atın. Anında video çekeceğiz arkadaşlar. Yani tabi beraber olursak.
Aynen.
Görüşürüz. Tut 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 tut.